Dünya Engelliler Günü kapsamında bedensel engelli milli okçular akvaryum içinde bir gösteri yaptı. Köpek balıkları arasında yüzerek ok atışı yaptı milli sporcular. Dünya şampiyonasındaki başarılarını su altında da gösterdi ve engel tanımadıklarını ispatladılar. Hedefleri 12'den vurdu sporcular ve bir de mesaj verdiler. Siz engel olmayın yeter.
Bedensel engelleri hayatlarına engel olamadı. Onlar engel tanımayan dünya şampiyonları. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında köpek balıklarıyla dolu akvaryuma girdiler. Su altında tüm engellere karşı koydular.
Suyun altında insan kendini çok özgür hissediyor. Köpek balık normalde dışarıda bile yürürken insanlar engellilere yiyecek gibi bakıyor. Köpek balıkları bile bakmıyor yiyecek gibi, öyle düşünün artık.
Bedensel Engelliler Dünya Şampiyonası'nda tarihi başarıya ulaşan milli sporcularımız Burcu Dağ ve Erdoğan Aygan oklarını bu kez köpek balıklarının arasında attılar. Sporcular tekerlekli sandalye üzerine oturarak atışlarını yaptı. Hedeflerini 12'den vurdu. Başarılarıyla her türlü engele karşı koyan sporcular engelsiz olmayın mesajı verdiler.
Dünyaca ünlü dev bir alışveriş